Bu periyodun ilk başlangıcı aslında yılbaşı ve yılbaşı tatili denilebilir. Özellikle bu periyotta bütün dünyada biliyorsunuz Noel arifesinde tatillerle birlikte başladığı zaman kapalı alanlarda ve kapalı eğlence mekanlarında kısıtlamalar başladı. Biliyorsunuz ülkemizde halihazırda şu anda bir kısıtlama yok ama vatandaşlar olarak sorumluluk bilincimize sahip olarak özellikle özellikle bu omikron varyantı özelinde tırnak içerisinde yaygınlaşmasını engellemek için kendi sorumluluk bilincimizle kapalı alanlarda, toplu eğlence mekanlarında vakit geçirmemeye gayret etmemiz lazım. Evlerde kendi çekirdek ailemizle vakit geçirmemizi tavsiye ediyoruz, öneriyoruz. Çünkü bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de olasılıkla omikron varyantının önümüzdeki zaman dilimi içerisinde hızlı ve baskın bir şekilde yayılma potansiyeli var. Bu yayılma potansiyelinin önünü alabilmemiz için aslında yılbaşı bizim için bir fırsat. Bu tatil periyodunda, bu dinlenme periyodunda kalabalıklaşmamak, kapalı alanlarda bulunmamak ve özellikle de bu kapalı alanlarda bulunduğumuz periyot içerisinde de olabildiğince çekirdek aileyle vakit geçirmek ve e, kalabalık mekanlarda da mümkün olduğunca maske, mesafe, el hijyeni gibi önlemlerden hiç taviz vermemek gerekiyor. Çünkü hangi varyant olursa olsun maske, mesafe, el hijyeni etkin ve yetkin koruma yelpazesi içerisinde yer alacaktır. Salgının başından beri her tatil döneminde aynı uyarıları tekrarlıyoruz aslında. Omikron varyantının ülkemizde yaygınlaşmaması için özellikle bu yılbaşı tatili kısa dönem bile olsa bizim için bir sınav. Bu sınavı eğer başarılı atlatma imkanımız olursa önümüzdeki zaman diliminde omikron varyantının belki Türkiye'de yaygınlaşmasını geciktirebiliriz. Bunu geciktirmenin yolu maske, mesafe, el hijyeni önlemlerinden taviz vermemek ve bir an önce eksik olan aşılarımızı tamamlamaktır. Ve beraberinde de mutlaka mutlaka aşılama ile ilgili eksiklerimizi tamamlamak. İki doz aşılıların üçüncü doz aşılarının olması, hiç aşılanmamış olanların mutlaka çift doz aşılamayı bir arayla bir an önce yapmaları gerekiyor. Çünkü omikron varyantı dünyada yaklaşık yetmişten fazla ülkede halihazırda baskın görünürken hala hazırda Avrupa Birliği ülkelerinde pik olgu sayılarına tırmanmışken ülkemizde biliyorsunuz bunun oluşması için bir zaman dilimi var hala hazırda. Benim tahminime göre bu kış dönemi içerisinde bu varyant sayılarında bir tırmanış olacak. Omikron varyantından kaynaklanan olgu sayılarında bir artış olacak. İlelebet bunu hepimiz yaşayacağız. Bu sayıyı olabildiğince az tutmak için, hastane yatış oranlarının düşük olması için e, ve ölüm sayılarını olabildiğince az tutmak için bir an önce e, aşılara koşmak gerekiyor. Bu alacağınız üçüncü doz hem kendinizin hem de omikron varyantı gibi yaygın potansiyele ve yayılma potansiyeline sahip olan varyantların toplumda yayılmasını, vatandaşların bu konuda zaman dilimine bağlı olarak e, muzdarip olmasını engelleme yönünde bizim için elimizdeki en önemli enstrüman. Hepimizin dört gözle beklediği aşı artık kullanıma hazır durumda. Seri üretim aşamasına geldi. Erken kullanım onayı ve acil kullanım onayı aşamalarını geçti. Ve delta varyantı ve diğer varyantlar dahil olmak üzere e, ilgili kurullar tarafından etkin ve yetkin bulundu. Bu bizim için aslında e, yaklaşık iki yıldır beklediğimiz ve dört gözle beklediğimiz bir aşamaydı. Bu aşamadan sonra ne yapmamız gerekiyor? Hala hazırda sadece ve sadece yerli ve milli aşı olduğu zaman aşılama yönünde karar vereceğini bildiren yaklaşık beş milyon civarında bir vatandaşımız vardı. Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre. Artık bu beş milyona üstüne düşen bir vazife ortaya çıktı. Bu vazife ne? Yerli ve milli aşınız hazır. Özellikle sizin için üretilmiş gibi düşünebilirsiniz bunu. Dolayısıyla bu aşıyı bir an önce tıpkı daha önce söz verdiğiniz gibi yapılan incelemelerde ve sonuçlarda, diyaloglarda sadece yerli ve milli olursa bu aşıyı olacağım geri bildirimlerini yapan vatandaşlarımızı tekrar ve tekrar hazır olan aşıyı bir an önce aşı merkezlerinde olmaya çağırıyoruz. Çünkü biliyorsunuz sağlık çalışanları olarak biz ve aşı merkezlerindeki çalışan e, hekim arkadaşlarımız dört gözle bu vatandaşlarımızı bekliyoruz ve bir an önce e, aşılama ve koruma yelpazesi içerisinde onları da almak istiyoruz. Çünkü ancak bu salgından çıkabilmemizin yolu birlikte hareket etmemiz, birlikte koruma yelpazesine dahil olmamız söz konusu olduğu zaman mümkün.